Yedi buçuk civarında Komuta Kontrol Merkezi e, gebe bir hastanın, hamile bir hastanın genel durumunun bozulduğunu, sancısının olduğu ve kanamasının olduğunu bize iletti. Anons geçtiler. Hızlı bir şekilde vakaya e, çıktık. Olay yerine gittiğimizde hastayı değerlendirdik. Gerekli tıbbi müdahaleyi yaptık. Doğum başlamamıştı gittiğimizde. Hastanın e, nakli için ambulansa aldık. Yol, e, yol üzerinde e, hastanın kasılmaları, e, onun dışında sancıları başladı. Aracı güvenli bölgeye çektik. Sağ aracı, ambulansımızı sağa çektik. Hastanın doğum eyleminin başladığını saptadık. E, doğum eylemini başarılı, başarılı bir şekilde e, gerçekleştirdik. Anneyi, çocuğu e, başarılı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde e, hastaneye naklini sağladık. Bu olaydan dolayı mutluyuz. E, bakanlığımızın da bunu paylaşması bize ayrıca gurur verdi.
Başarılı bir doğum eylemi gerçekleştirdik. Riskli bir gebeliği vardı gebemizin. Ee, yolda gerçekleştirdik hastaneye ulaşamadan. Annenin ve bebeğin sağlıklı olması bizi çok mutlu etti. Gururlandırdık. İyi bir müdahaleyle onların naklini sağladık. Sosyal medyada paylaşılmasını istedim çünkü arkadaşım, e, arkadaşımın elini tuttu bebek, yeni doğan bebek. E, bunu fotoğraflamak istedim ve e, bakanlığımızın da bunu sosyal medyada paylaşması bizi çok mutlu etti, gurur, gurur verdi.
Valla sabah ağrım tuttu abi. Geldik, ambulans aradım. Geldiler, Allah razı olsun. Zaten Karadirek'te çocuk doğdu. Ondan sonra da buraya aldılar, geldiler. Allah razı olsun, ilgilendiler. Çok teşekkür ederim. Yani kendi evlatları gibi. Hiç yani ilgisiz bırakmıyorlar. Dakika bir giriyorlar. Yanıma ilgileniyorlar, Allah razı olsun. Bir değil bin kere. Çocuğumla ayrı olsun, benden ayrı olsun ilgileniyorlar.